Şimdi güzel Allah'ımıza şirinlik yapacağız. Allah'ımıza şirinlik yapacağız. Allah'a şirinlik yapmak. O güzel Allah'ımıza şirinlik yapacağız. Yapılabilecek en büyük varlığa şirinlik yapacağız. Çok heyecanlıyız. Kıpır kıpırız. Hatta yerimizde duramıyoruz. Aşırı güzel, şahane, muhteşem bir Allah'ımız var. Şimdi kendimizi o güzeller güzeli Allah'ımıza göstereceğiz. Onun gözüne gireceğiz. Onun sevdiği işleri yapacağız. Onun mutlu olduğu, hoşuna gittiği işleri yapacağız. Oralara yöneleceğiz. Ona şirinlikler yapacağız yani. Daha ötesini söyleyeyim. Şirinlik yapabiliriz. Güzeller güzel Allah'ımıza. Hepimiz ayrı ayrı isteyebiliriz. Şirinlik yaparak isteyeceğiz bir şeyi. Şirinlik yaparaktan ondan dua isteyeceğiz. Evde oturuyorum. Namaz kılacağım. Odada tekim. Oturdum. Bir o var, bir ben varım. Başka kimse kalmadı kafamda. Gözlerimle ona izliyorum. Ona bakıyorum. Ondan şirinlik isteyerekten. Şirinlik yaparaktan yani böyle. Bir çocuğun annesine, babasına veya bir sevdiğine candan şekilden yap, şirinlikler yapar bazen. Nazlar yapar. İşte o nazın aynısını, o şirinliğin aynısını ilk istenecek yerden istersek diğerlerinde olmayacak hiçbir zorluk, imkansızlık gibi şeyler yok. Hemen anında sıkıntılar, stresler, dertler, kederler, aceleler, götürler, getirler hemen gerimizde kalıyor. Çünkü, çünkü o güzeller güzeli, güzellerin en güzeli, güzel Allah'ımız bizleri o kadar severken el üstünde tutan, üstümüze o kadar titreyen, an ve an karşımızda duran o güzeller güzeli Allah'ımız sevdiği kuluna zorluk asla çıkartmaz. İşi yokuşuna asla sürmez. En kolayın en kolay şekliyle takdim etsin o güzeller güzel Allah'ımız. Onlar Allah'ımızı çok seviyoruz, ona hayranız, ona aşığız.
Hepinizi bulutlara şekil veren bulutların sahibine hepinizi emanet ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'ıma emanet olun.